Evet arkadaşlar merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle, yepyeni bir oyunla devam ediyoruz. Serimizin ilk bölümü tabii ki de hangi oyundan gelecek? Ekranda görmüş olduğunuz gibi Valorant oynayacağız sizlerle birlikte. Yine eğlenceli videolar çekmeye çalışacağız. Hemen oyunumuza geçelim isterseniz. Aranızda Valorant'ı bilmeyenler vardır. Riot Games'in çıkarmış olduğu çok güzel bir F P S oyunu. Yine LoL oynayanlar da vardır aranızda. LoL karakterlerine benzer şekilde grafiklerin de bayağı birbirine yakın olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu oyun hakkında şunlar söylenebilir. İşte araştırmalarınızı yapmışsınızdır. Şu anda beta sürümü e, biliyorsunuz yayında ve sadece işte yayıncıları izleyerek hak kazananlar bu oyunu oynayabiliyorlar. Biz de sevgili Erdem Yakan'ın e, hesabıyla birlikte oynayacağız ve bundan sonra sizlere buradan seslenmeye çalışacağım. Hemen oyuna başladık. Tabii rank şeklinde oynanmıyor. Görmüş olduğunuz gibi beş kişiyle oynanıyor ve bazı karakterler var. Yine kilitli olan karakterler de var. İleride açılıyor bunlar. Şimdi biz ilk oyunu Phoenix'le oynayalım diye e, düşünüyorum ben.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Tabii alışma sürecindeyim şu anda ben de. Üçüncü oyunumu oynadım daha. Öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş oynayacağız sizlerle birlikte. Sizlerden gelecek olan yorumları da bekliyorum. Counter Strike'ın pabucunu dama atacak da bir oyun olduğunu söyleyeyim. Counter Strike artık C S G O yani çok fazla oynanmaz diye düşünüyorum ama yine de tabii e, bu oyuna geçiş döneminde biraz olsun Counter Strike'ın da devam edeceğini söyleyelim. Çünkü dünya çapında da birçok turnuvaya falan e, önderlik yapıyor biliyorsunuz. C S G O'nun yeri de ayrı. Yavaş yavaş Valorant gerçekten e, buranın hakimi olacakmış gibi gözüküyor. Mekanın sahibi olacakmış gibi gözüküyor. Oyuna başladığımız zaman e, random haritalar veriyor sizlere. Genelde burada işte bomba kurma üzerine e, oyunlar da var. Ama en sevmediğim haritalardan bir tanesi geldi şu anda. E, arkadaşlarımıza da şöyle bakalım, seslerini bir kısalım. Küfür müfür ederler, uğraşmayalım ondan sonra. Neyse, evet, grafikleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir F P S oyunu, hani çok sevdiğim tarz oyun değil aslında benim F P S'ler ama yani Counter, C S G O vesaire e, bunları tabii yıllarca oynadık ama bu oyunda rakibi ve karakterleri çok net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden çok hoşuma gitti ve grafikleri inanılmaz güzel. Oyuncu skill'leri çok önemli. Zaten en önemli şey burada karakterlerin skill'leri. Yine bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ben bizim kanalımızda bilmeyen değerli dostlarım için söylüyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Tabii dediğim gibi çok e, pratik yapmadım. Çok fazla iyi değilim şu an için. Ama gene de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Sanki bizim takım biraz dandiki destanmış gibi ama dur bakalım, hayırlısı olsun. Sağ tarafa attım şimdi. Bu flash oluyor. Önlerine atmaya çalıştım. Bu da direkt bomba gibi bir şey. E'yi kullanarak attığım bir şey. Pistolle gelir misin, alır mı? İlk elin günahı olmaz. Biraz konuşalım isterseniz oyun hakkında. Sizler oynuyor musunuz mesela? Yorumlara yazabilirsiniz. Beta sürümünü e, aldınız mı? Hak kazandınız mı? Oynuyor musunuz? Şu anda herkese açık konumda değil. Riot hesabınız olsa bile oynayamıyorsunuz. Sadece beta'yı kazanan e, hesaplarda oynayabiliyorsunuz oyunu. İşte burada da yine pistol olayı var. İşte bakın çok güzel bir şekilde skill'le yukarıya çıktı.
E, bu karakterin kendi özelliği. Ben Phoenix'e biraz aşinayım. E, onunla pratik yaptım. Sizlere onunla ilgili bir video çekmek için e, onunla birazcık pratik yaptım. Diğer karakterlerle de tabii ki de oynayacağız hep beraber. Şimdi bölüm biraz büyük. Yani bu bölüm biraz büyük. Sevmediğim bir bölüm aslında. İsmini de unuttum açıkçası.
Spike yerleştirildi.
E, Spike dedikleri olay işte bu bomba. E, aynı şey. E, dörde basılı tutarak bombayı kuruyorsunuz veya dörde basılı tutarak imha ediyorsunuz. Şu anda biz imha eden taraftayız. Yani imha etmemiz gerekiyor ve oyun on üçte bitiyor.
Ayakta kalan son oyun.
on beşte bitmiyor. C S G O gibi. E, bilmeyenler varsa dediğim gibi bunları da hatırlatmak istedim bu şekilde. Bayağı da dediğim gibi oyuncular çok net bir şekilde gözüküyor. Oynamış olduğum F P S oyunları arasında son on senede ya da on beş senede en iyi oyunlardan bir tanesi olarak yorumlayabiliriz. Evet, ilk eli kaybettik. Şimdi neyle çıkalım? Spectre'la çıkalım. Spectre da güzel bu arada. Silahlar da çok güzel bu arada arkadaşlar. Bayağı güzel. Şu takım sesleriyle ilgili bir problem yaşamayalım da. Evet, ikinci ele hadi bakalım diyerek başlayalım. Bizim takım sözde imhaya gidiyoruz, B'ye gidiyoruz ama hepimiz. Evet, bu da başka bir karakterin smoke'u. Şurayı bir tarayalım, belki vururuz birini. Olmayınca olmuyor. Kimse yokmuş orada. Aman arkadan markadan gelmesin. Haritayı da çok fazla bilmediğim için Spike'ı da yerleştirdiler. Hadi geçmiş olsun. A'da. Eyvah, A'da. Yürüyün. Yürüyün. Sossamız vurmuş bu arada. Ses de kasmak lazım. Sesler falan da çok güzel ya. Bayağı beğendim ben oyunu. Zaten son dönemde de biliyorsunuz çıktığı günden itibaren bir ay, bir buçuk ay kadar oldu. İnanılmaz bir patlama oldu. Valorant'ta da bayağı bir izlenme oranları, izlenme sayıları ciddi anlamda yükseldi. Ulan buradan nasıl çıkacağız? Daha burayı bilmiyoruz. Ha, F ile herhalde. Evet, buradan F ile böyle tırmanıyorsun. Aşağıda büyük ihtimal arkadaş.
Bir düşman kaldı.
Kurmuşlar. Hadi bakayım, oyna bakayım. Kafadan koyduk vallahi. Hop, patladı ama yetişemedik. Bu eli almamız lazım gençler. Gene Spectre'la çıkacağım ben. Şunları da alalım. Şimdi C, V, E dolu. X'te ultimiz var bu arada. En özel gücümüz. İşte LoL oynayanlar da biliyordur. Bunun e, ultisi güzel. Fena değil. Yine geldiği zaman atacağız. Olduğumuz yerde tekrar doğmayı bize bahşediyor, öyle diyelim. Aman. Oo, ağzıma geldi, ağzıma. Kamaştım. İndi. Ben de o. Alır mıyım? Alır mıyım? Almasını bildim ama. Ah, ikincisinde gittim. Olacak olacak. Seriler olacak. Arka arkaya böyle ta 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 indireceğiz yani. Hepsini full şekilde indirmeye çalışacağız.
Spike yerleştirildi.
Aslanım benim be. Bilet indirdi ama inanılmaz kopuk oynuyorlar.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Takımın rezaletine bakar mısınız? Siz de Valorant oynuyorsanız, beta sürümüne sahipseniz beraber oynayabiliriz.
Ayakta kalan son oyun.
Oba.
Bir düşman kaldı.
Sossamız nefis indirdi yalnız. Hop, kafadan yedi.
Tabanca.
Bu el şov lazım. Yine Spectre'la çıkacağım ben. Aldım kalkanı, calkanı. Diğerlerini de aldım. Paramız pulumuz da var. Diğer karakterlerle de oynadım. Bu arada çok güzel özelliği olan karakterler var. Hepsini tanıtacağım. Phoenix'te şu anda en çok e, ben şeyi kullanıyorum. C'de işte şey yapıyor. Bomba gibi bir şey atıyor bu şekilde.
Ee, onun dışında burada kamaş atıyor işte, sağa veya sola yaptığınızda atıyor. Mesela sağ tarafa attım, atamadım. Onlar da attı şimdi ağzıma. Aman geliyor. Al bakayım. Ama ben vurdum onu ama hoppa, hadi bakayım. Oynayın biraz. Play a game. Gençler derken alışacağız. İçinizden geçeceğiz. Her oyun otuz frag. Her oyun otuz frag olacak. Spike'ı gene yerleştirdiler. Arkadan Sosa'mız. Sosa Arjantinlimiz indirmesini biliyor. Bu arada arkadaşlar e, Valorant'ı izliyor olabilirsiniz ama P E S videolarımızı da izleyebilirsiniz kanalımızdan. Harika montaj yapmaya çalışıyorum. Videolara bayağı da sürüyor. dört saat falan. Sosa devam ediyor bu arada. Sosa ile birlikte takımı çekmeye çalışacağız. Belli oldu. Sosa biraz iyi oynuyor. Ya bu takımla
Gülüşünü görelim.
görelim abi. Phoenix'e laf ediyorsunuz ama görelim. Göstereceğim ben Phoenix'i şimdi. Burayı bir halletmeye çalışacağım ya. Evet, destek istiyorum. Destek istiyorum buraya. Z ile bu arada desteği isteyebiliyoruz. Şunu atayım mı flash'ı? Bu sefer düzgün atacağım. Bu sefer düzgün atacağım. Ağzına atacağım. Tam ağzına atacağım. Ağzının ortasına. Geldim. Attım ağzının ortasına. Gitti bakın sağ tarafa bu sefer. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Oradan gelemez değil mi? Soldan. Ya şu haritayı da var ya. Nereden çıktı ya? Ne güzel. Birçok haritada oynadım. Ezberledim şimdiye kadar. Saçma sapan bir harita geldi videoyu çekerken. Olsun diyoruz. Attım. C'di bu bu arada. Bomba gibi bir şey atıyor. Molotof gibi daha doğrusu. Aman orada gördüm ulan.
Sen gelme ulan ayı!
Evet, bu arada frame'imize bakalım. İyiyiz, fena değiliz şu anda. dört kişi öldürmüşüz. beş kere ölmüşüz. What are you doing man? It's B diyor bu arada. Sosa. Sosa tam böyle şey ya. Elit, anladın mı? What are you doing man falan filan. Saçma sapan hareketler. Abi şu nick'i koyarken ne düşündün acaba? Muho. İzliyorsan şu anda YouTube'da bulduysan ve kendini bu YouTube kanalında izliyorsan bu nick'i nasıl koyuyorsun? İsmin ne bileyim Muhammed olabilir ama niye başına peygamber yazıyorsun arkadaş? İyice kafayı yediniz ha. Şu sözcüklere bir saygınız olsun ya. Bu sefer Judge'la çıkacağım. Judge da güzel silah. Bu arada V'yi almadım ben ya. Şöyle bakalım. İstediğiniz yerde de alabiliyorsunuz bu arada. Oyun başlamadan önce B'ye basıp alabiliyorsunuz. O da oyunun güzelliklerinden bir tanesi. Birçok haritayı da beğendim bu arada. Mesela A'sı, B'si, C'si olan haritalar var. Mid'ler falan çok iyi. Sol sağ, short. Anlaşmalar çok iyi. İndi bizim. Eyvah, Sosa indi hem de. Ben bunlarla kaldım. Ben bunlarla kaldım, ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya bir gönderelim. Hop yukarı. Bu skill de çok güzel. Bu skill de çok güzel gerçekten. Oraya geçerse yanıyor. Aha. B'ye kurdular. Tam da yoldayken. Hadi bakalım. Ya savunmayı bir de böyle bilmediğimiz haritalarda, yani benim bilmediğim haritada ben oynarken çok zorlanıyorum. Savunma yapıyoruz bir de, daha defüze edeceğiz falan da. Aha geldi. Hoppa, iyi vurduk. Gel gel gel. Gel buraya. Aa ölmüş lan. Aa. Gördüm aşağıda. Çekil. Çekil oğlum.
Son oyuncu.
Ha indi işte. Peygamber meygamber dinlemiyor vallahi. Hop, bayağı vurdum ölmüyor. Oo hala ölmüyor.
Onu da vurdum. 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 Oo, onu da o oğlum iki kere head attım. Ölmüyor. Silahın özelliği mi bu? Aa geldi. Geldi geldi. Aa mermi de bitmiş. Ulan sıkamadık adamı, alacağımız yerde öldük iyi mi? altı sıfır oldu. Handikapa kaçtılar. Öyle böyle değil. Nasıl taşıyacağız bu takımı? Millete laf ederken kendimiz patladık. Şunları al. Skill'leri doldur. Kalkanı da al. Çık. Çık. Başlayacağım sizin yapacağınız işe arkadaş. Buradan çıkacaksın. Soldan da çıkabilirsin. Çıktın. Çıktın. Kafaya. Hadi bakayım. Azıcık top oynayın gençler. Azıcık oynayın. Geldi gene. Geldi. Hadi bakayım. Let's play a game. Adam vuruyoruz burada, o kadar yerleştirdi. Al bakayım. Hadi bakayım. Oyna oyna. Azıcık oyun oynayın gençler. Spike'ı da kurmuşsun oraya. Bir daha mı geldin? Nereden geldin lan? Ulan bütün adamları bize bırakmışsınız ya. P Factor'ı aldım ben yine. Güzel, kalkanı da aldık. Güzel. Parada sıkıntımız yok Allah'tan. Bu arada bir şey istiyor musun falan diye arkadaşına da sorabiliyorsun yukarıda. Bende var. İşte vermiyorum, veriyorum falan diye. Onlar da çok güzel bu arada. Evet, ben gene B'den devam edeceğim. Oradan gelmez. Soldan gelecek büyük ihtimal. Sola doğru atalım. Attım ağzına ama gitmem lazımdı aslında. Hadi o ölmedi. Saçmalığın daniskası. Het atmıştım ben. Ben het attım orada. Gördünüz, ben het attım orada. Göster neredeler? Gel göstereceğim şimdi ben sana. Gel. Gel göstereceğim. Bakın yardım istiyorum. Yardım. Yardım. Hey, kime diyorum ben, bir kişi geldi. Yarımız buradan, yarımız buradan.
Sen gelme ulan ayı!
İyi yayılmak lazım ama attım cebine doğru. Gelir misin? Attılar oraya smokları. Solda. Solda mı sağda mı? Nerede lan? Haritada. Ne oluyor? Ulti attılar ağzına. Peygamber kendini ulti attı. Peygamber. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Ramazan'a da giriyoruz. Buradan akıyorum yine. Orayı savunacağım. Orayı savunacağım Gençler Birliği. Gir. Ha böyle yapalım. Gitmeyelim hadi peki. Gelebilir şimdi. Tam zamanı attım sağa doğru. Çık bakayım. Çık bakayım. Oo. Attılar smoke'u. Tara içeriği. Tara. Geliyordur onlar kesin içeride. Burayı tara. A'dalar mı? Şunu da al. Bunu atabiliyoruz. Smoke'un içinden. Tara. Oo. Atmış gelmemiş buraya. Göstermiş ama gelmemiş. Al. Gene spike yerleştirdiler öbür tarafa. Hadi bakayım, ben vurdum ya. Muhammed vurmadı. Hadi bakayım. Ben ikisi de bende aslında ama birini Pego'ya verdiler. A'ya gidelim. Gidelim A'ya. Koş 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 koş. Koş. Koş burada da koş. Efsane oldaki karakter gibi. Koş burada da. Sosa. Sosa ile gidiyoruz. Tehlikeli isim. Sosa'yı severiz. Hadi Sosa orada o. Orada. Oo, Sosa'yı mı indirdin? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? on sıfır oldu. on sıfır. on sıfır. Buradan maçın dönme ihtimali zaten yok. on üçte bitecek de. Olmuş oluyorsunuz. Geldi iki kişi. Abi, abi nasıl ölmüyorsun? Aldım. Ağzına vurdum hem de. Devam. Çok iyi çıktım yine. Ah! Sniper varmış. Nasıl ölmüyor ya? Birinciyiz bu arada. Sosa'ya...
Bizi geçebilir ama adam alıp duruyor. Her türlü on bir sıfır oldu. Farka koşuyorlar, farka. Tarihe geçeceğiz. Eğer bir sayı alamazsak Valorant tarihine geçebiliriz. Daha yeni oyun, bir de tarihe geçmeyelim ters taraftan. Hadi aldım A W P'yi. Hadi bakayım ya. Aldım A W P'yi. B'ye gideceğim. A W P ile duracağım orada abi. Kim gelir kim gelmez bilmem ben. C S'yi gerçekten çok seviyorum ama yani o kadar çok hile falan var ki. En, inanılmaz yani. Öyle böyle değil. O yüzden C S'nin hem videolarını çekmiyorum sizlere. Hop, sağa atalım şunu. Hem de oynamıyorum. Kendim de oynamıyorum açıkçası. Enemy Spike yerleştirildi. Yeter be kardeşim ya. Yeter be kardeşim. Burada kesin. Aha. İndirdi bizim eleman ama. Orada. Aşağıda. Aşağıda kesin. Kesin sağda. Sağda sağda sağda. Sağda bence. Solda mı? Yok lan. Nereden atıyor? Ha, orada karşıda. Aa, aa. Al bakayım. Sen kimle alay ediyorsun lan? Ama patladı. Oh, taraf değiştirdik. Bari buradan bir el alalım be. Şeref sayısı be kardeşim. Birinciyiz ama değil mi? Birinciyiz. Birinci olmamız lazım. İkide pompalı var bu arada. Pistol yok. Tekrardan hatırlatayım bizleri yeni izleyen dostlarım için. Aç bakayım arayı. Aç bakayım, ben geçeceğim buradan. Burada soldan gelme ihtimali var. Aşağıdan var. Yukarıda. Hop, vurdum bir tane. Ama pompalı uzaktan çok vurmaz. Şunu al cebine. Al cebine. Yandı o. Tuttuysa. Kamaştırıcı atalım şuraya. Gelmesin. Attık cebine. Ama gitmemiz lazımdı işte. Bak gitmemiz lazımdı. Artık git, bizimkiyle beraber gidelim buradan. Hiçbir şey göremiyoruz. Geçtik. Bura... Aha orada. Bak gene vurdum. Ama çok tutturamadım tabii. Dibine girmek lazım pompalıyla. Uzak mesafe silahı değil bu ya. İlk el ya. Pompalı alabiliyoruz. Normal silah alamıyoruz. Şuraya sıkalım. Aha ben aldım sandım ha. Sosalar mosalar indiriyor orada bu arada. Öleceksin. Hoppa ben vurdum. Ya nasıl peygamber Muho ya? Ben vuruyorum, peygamber Muho yazıyor yukarıda. Aha gene Muho indirdi. Ha. Aldık normal silahımızı, çıktık şimdi yine sağ taraftan. Hadi bakayım. İki yapar mıyız? Döndürüyor muyuz buradan gençler? Döndürüyor muyuz? Solu ve ileriyi kontrol edeceğiz ama bir rush atarlarsa önümüzdeler direkt. Gelebilir. Geldi soldan. Oo, hiçbir şey görmüyorum. Hop. Gene vurdum biraz. Biraz gene vurdum. Ölmedi. Duvara attım herhalde biraz. Onu. Şunu da atalım kamaşı. Bu sefer gideceğim lan. Gel bakayım. Kim var burada? Yok kimse. Geri... Var mıydı lan? Yok kimse. Yok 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 tamam. Yok. Geliyor gibi hissediyorum ama. Peygamber Muho şov yapıyor. Vay be, adam oldu bizimki. Ha iki kişi. Bir, iki. Akıllı mı olacaksınız? Evet. Akıllı olacaksınız. Arkadan geliyor Erdem. Erdem nickimiz ya. Erdem diye bağırmamız lazım.
H P'miz var bu arada. Çıkarsa yandık. Arkada! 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 Dan dan Magnum'la indirdi valla. Trabzonlu Süperstars'ın indirirsin. İndir oğlum. Allah gidiyor sanırım. Aldı valla. Şansı aldı. Jose Sosa. Yine alalım Spectre'ımızı. Hadi bakayım. Fullledik. Çıktık. Ultimize de var biraz daha. Yine B'den gideceğim ben. Başlamasını bildik. Başladık. O ne? Nereden geldi o? Nereden geldi o?
Dikkat olun herif aşağıdan gelir oy.
M V P olacağız oğlum. M V P olacağız. on dört kilimiz var ama çok öldük. Ne yapıyorsun lan? Wallhack mi kullanıyorsun sen yoksa? Duvara bakmalar falan. Baba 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 baba. Sosa'ya bak. Crystal Palace'ta neler yaptık? Burada da döndürebiliriz. Hiç belli olmaz. İlk videomuzda, ilk bölümümüzde. Bölümü beğendiyseniz bu arada gençler like'larınızı kesinlikle unutmayın. Diğer bölümlerimizi de izlemeyi, diğer oyun videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Çok keyifli videolar hazırlamaya çalışıyorum sizlere. Tutuşmaya başlarlar. Opa! Daha bismillah. Ağzımın ortasına attılar. Seçip atabiliyorlar bu arada. Bölgeyi seçip atabiliyorlar karaktere göre. Nereyi sisleyeceğini, nereyi smoklayacağını gördüm. Gördüm seni. Seni almadan buradan gitmek yok. Seni almadan buradan gitmek yok. Aa, oğlum ne ara arkadan geldi ya? Şöyle arka arkaya aldık ama bu eli alabilecek miyiz acaba? Şüphelerim var. Aha. Sosa da gitti. Bilet de gitti. G G. İmha ettiler. Ve oyunda böyle sona eriyor sevgili gençler. Bölümden keyif aldıysanız like'larınızı göndermenizi sizlerden rica ediyorum. Yine yorumlar kısmına da tüm görüşlerinizi iletirseniz değerlendirmeye çalışacağım ve hepsine teker teker cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.